Evet efendim, öncelikle geçmiş bayramınız kutlu olsun. Bayramda biz 2 gündür kapalıydık ama dünya piyasaları açıktı. Dünya piyasaları ile ilgili tabii en çok korkutan şey Trump'ın bu tarifler konusunda, gümrük vergileri konusunda yaptıkları. Bu arada Rusya ile ilgili tavrında çok büyük değişiklikler var. İşin rengi bir miktar değişti. Putin'in özellikle Zelenski'nin görevden uzaklaştırılması ve bir geçiş hükümetinin olmasını istemesi Trump'ın kafasını attırdı diyelim. Çünkü her an her şeye kafası atabiliyor. Ben hepinize Apprentice filmini izlemenizi tavsiye ediyorum. Gelirken uçakta izledim ben. Şu anda bu arada Uluwatu'dayım. Ve o Apprentice filminde Trump her zaman attack, attack, attack diyor. Ya saldır, saldır, saldır diyor. Hiçbir zaman yenilgiyi kabul etmiyor. Kendi yaptığı yanlışı kabul etmiyor. Hep üstüne üstüne gidiyor. Biz esasında geçtiğimiz 22 yılda Trump'ı görmüşüz. Yani Türkiye'de onu söyleyebilirim. Bundan sonra yaşanabilecekleri dolayısıyla çok kolay tahmin edebiliyorum. Onu da bir aktarayım size. Rusya konusunda İngiltere ile ve Avrupa Birliği'nde anlaşmış gibi gözüküyorlar. Rusya'nın üzerine gidecekler. Bu petrol fiyatlarını yukarı itti. Bu arada Amerikan piyasaları hep dediğim gibi yükselişler satış fırsatı, yükselişler satış fırsatı ama artık hızlı düşüşlerde alım fırsatı olabilir. Fed ne zaman faizi indirme mesajını net verirse o zaman piyasaları almaya başlayacağız. Ona dikkat etmek lazım. Uzak Doğu'da, Asya Pasifik'te çok önemli değişiklikler var. Burada da önemli nokta Japonya para birimi yen hala bence carry trade parası olarak daha iyi. Türkiye bu güzel özelliğini kaybetti bence. Özellikle son yaşananların ardından artık Türkiye yatırımcı falan gelmez. Onu söyleyeyim. Gelişmeler çok iyi değil. Amerika ile olup bitenler ve Suriye'de tabii Türkiye enteresan bir varlık gösteriyor. Bunlara benim aklım ermez ama belli ki Amerika ile birlikte İran'a karşı yapılacak olan bir müdahale var ve o müdahaleye hazırlanıyoruz gibi gözükmekte. Trump'ın ipiyle kuyuya inildiğinde ne olur ne olmaz bilmiyorum. Ve Trump'ın ipiyle devam edip iç siyaseti etkileyecek adımlar da bir taraftan atılırken bir yandan Kürt açılımı, bir yandan Suriye konusu, İran konusu. Önümüzdeki günleri tahmin etmek kolay değil. Bence Mayıs ayında tekrar benzeri bir 41 hareketine benzer bir hareket görebiliriz. Dikkatli olmak lazım. Hala %50 TL'de olmak gerektiğini düşünüyorum. Gelişmelerin hepsi Türk piyasalarından uzak durulması gerektiğini gösteriyor. Altında 3300 olasılığı hala devam. Ama altında da yükseliş Devam ederken dolayısıyla ya investment yatırım portföyünüzden yarısını satacaksınız ve tamam artık bu kadar kar ettim diyeceksiniz ya da düşüşü bekleyeceksiniz. Düşüş olurken satış yapacaksınız. Çünkü böyle güçlü bir momentum varken kolay değil. Bugün önemli bir gün. Trump'ın işte tarifler konusu falan. Bu arada Trump'ın saldırısına karşı Avrupa Birliği bir şeyler yapıyor. Japonya, Çin, Güney Kore bir şeyler yapıyor ve karşı duruyorlar. Bu işten dünya zararlı çıkar. Bu geçiş döneminde de piyasaları takip etmek kolay değildir. O yüzden ne yapacağız diyorsanız cash is king. Bence nakit kraldır. %50 döviz, %50 altınlık bir portföyde devam edilebilir. Özellikle işte uzak doğu piyasalarında Çin'de nasıl alış yapacağız, Japonya'da nasıl alış yapacağız derseniz bunları Telegram'daki arkadaşlarım zaman zaman zaten cevaplıyorlar. Bunlara hazır olmak lazım. Kesinlikle bir tane metal fonu, yurt dışı fonu, işte çeşitli bankalarda var, bu hesapları açın. Ondan sonra döviz tarafında kripto hesabınız açık olsun, döviz hesabınız açık olsun. Çeşitli yerlerden bu hareketleri hızlıca yapabiliyorsunuz. O yüzden ben hala pozisyon almak için %50 nakit, %50 TL'de durulabilir diye düşünüyorum. Türk lirasında kısa vadeli mevduatta durulabilir. Artık para piyasası fonlarında da durulabilir. Dayak yediğimiz kadar yedik diye düşünmekteyim ama aşağı bir hareket beklemiyorum. Sözün özü bir daha anlatmam gerekirse bence Japon yenini daha çok takip etmek lazım. Carry trade onun üzerinden devam edecek. Türk lirasına çok fazla bir ilgi olmayacak. Borsadan bir cacık olmaz. Türk borsasında işlem yapacağım diyorsanız varlık fonunun alacağı kağıtları almanız gerekiyor. İşte Turkcell'di, Türk Telekom'du, Aselsan'dı. Ondan sonra bence hala altın alınabilir, kozallar alınabilir yani. Ondan sonra hikayesi olan hisse senetleri. Altında dediğim gibi 3300 hareketi olası, düşüş olduğunda satmak gerekir. Amerikan borsalarında da yükselişler satış, hızlı düşüşler alış fırsatı, kısa stoplu ve Fed'in ne yapacağını tahmin etmek gerekiyor. Esasında sözün özü bu kadar. Bunu siz üyelerimize yönelik olarak arkadaşım paylaşacak. Sorularınız olduğunda uzakta da olsam piyasaları takip edeceğim. Ekstra bir şey gördüğümde yazacağım. Sorularınızı yazabilirsiniz, arkadaşlarım yanıtlar. Onun dışında önemli bir şey gördüğümde de merak etmeyin, sizlerleyim, hiçbir şeyi kaçırmıyoruz. Sakin kalmak gereken zamanlar. Biraz uzak durun piyasalardan. Yani hakikaten tatil yapın. Portföyünüzü böyle her an değiştirebilecek gibi likit ama hiç değiştirmeyecekmiş gibi de güvenli tutmakta, likit tutmakta yarar var.
Kendinize iyi bakın. Bksekonomi.com ve Artunç Kocabalkan TV, Ekonomist TV'yi takip etmeye devam edin. Çok önemli makaleleri arkadaşlarım çeviriyorlar. Ben de onlardan takip ediyorum piyasaları. Bizden ayrı kalmayın. İyi bakın kendinize.